Selamun aleyküm arkadaşlar. Ben Hasan Alkan, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Evet, ekmek bir taraftan pişiyor, börekler oluyor. Ustamız kaynak işlerini yapıyor. Dayı olanların oğlakların dış parazit uygulaması var. Ona bakacağız. Biraz satılık oğlaklar var. Onları görüntüleyeceğiz. Herkese şimdiden iyi seyirler. Bu hatılları pek önermiyor. Çünkü zaten gördüğünüz kaynak yapıldı. Çabuk dağıldığını söylüyor dayıoğlu. Bu nedenle düşünenlere de ve kullananlara duyurulur değerli arkadaşlar. Birazdan ilaçlanacak oğlaklar. on üç adet burada var. Bu on üç adet oğlak bin lira civarı satışları var. Alan arkadaşlar. Oğlaklar arkadaşlar.
Evet, selam veren bir tane oğlak.
Çalıdan işte gel de böğürtlen birisini al.
Oğlak Cenneti Antalya. Antalya oğlağı arkadaşlar. Antalya Döşemealtı Yüzlerçam Mahallesi'nde bulunan on üç adet oğlak. Atalım da. Elimizde bir adet ilaç motoru var. on beş litrelik. Ondan sonra ilacımızın adı Altox. Altox dış parazit ilacı. Şimdi onu ölçeklendiriyoruz. Yaklaşık iki yüz elli milim on beş litreye ayarlamasını yapıyoruz. Güzelce Altox'u karıştırıp ilaç motorunun deposuna koyacağız. Sonra kalanına tamamen su dolduruyoruz. Uygulamaya geçmeden önce işte karıştırıp Altox'u uygulamaya geçeceğiz. Bütün işlemleri yaptık. Artık oğlakları banyo ettirme zamanı. Zaten şimdi uygulamada da göreceksiniz. Tek tek oğlakları banyo ettirilecek.
Tek tek hayvanlar yıkanıyor. Böylelikle parazit döküp dökmüş oluyorlar. Bir kire olmamış oluyor. Tabi yılda bu en az beşten fazla yapılıyor yani bu işlem. İlaçlamadan kurtulan oğlaklar ilaçlama işlemi bitince burada silkelenmeyi yapıyorlar. Öyle. Evet değerli dostlar, iç dış parazit ilacını gösterdik. Satılık on üç adet oğlak varmış. Onları paylaştık. Öyle güzel bir video oldu. Umarım beğenirsiniz. Kanalımıza abone olup takipte kalmayı unutmayın değerli dostlar. Herkese hayırlı, huzurlu, emeğinin karşılığını aldığı bereketli günler dilerim. Kalın sağlıcakla.